Bir diğer husus şudur. Eğitim, dünyadaki değişimlerden en fazla etkilenen alanların başında yer almaktadır. Eğitim alanındaki yeni trendleri ve politikaları biz de çok yakından takip ediyor, gerekli adımları atıyoruz. Öğretmen yetiştirme modellerini inceleyerek eğitim standartlarımızı en iyi seviyeye ulaştırmak üzere Milli Eğitim Akademisi'ni kurduk. Akademiye kabuller Ö S Y M tarafından ilki on üç Temmuz'da düzenlenecek akademi giriş sınavları ile gerçekleşecek. Öğretmen adaylarımızı göreve başlamadan önce mesleğe tam olarak hazırlayacak bu akademinin on dört ay sürmesini planlıyoruz. Mevcut öğretmen ve yöneticilerimizi de beş yıllık periyotlarla akademide yapılacak alan bazlı mesleki gelişim eğitimleriyle destekleyeceğiz. Kıymetli misafirler, eğitimde fırsat eşitliğini yalnızca öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimiz için de en temel ilke olarak benimsedik. Engelli öğretmenlerimizin istihdamı noktasında tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bugün burada bir müjdeyi sizlerle ve milletimizle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılında bin üç yüz seksen bir engelli öğretmenimizin atamasını yapıyoruz. Bakanlığımız çok yakın bir zamanda duyuruya çıkacak ve başvuruları kabul edecek. Tüm engelli öğretmenlerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyor. Sınava girecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Eğitime yaptığımız tüm bu yatırımların meyvelerini kısa sürede toplamaya başladık. Aralık iki bin yirmi üçte yayınlanan PISA raporuna göre Türkiye son yirmi yılda matematik ve fen bilimleri alanındaki performansını istikrarlı bir şekilde artıran dört ülkeden biri oldu. Öte yandan geçtiğimiz yılın son ayında açıklanan TIMSS iki bin yirmi üç raporunda ülkemizin hem kısa hem de uzun vadede eğitim performansını önemli ölçüde yükselttiği göze çarpıyor. Bu raporda bilhassa dördüncü ve sekizinci sınıf düzeyindeki sonuçlar Türkiye'nin başarı grafiğinin yukarı yönlü seyrettiğini ortaya koyuyor.
Buna göre Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında dördüncü sınıf düzeyinde fen bilimleri alanında birinci, matematik alanında ise ikinci sırada yer aldı. O E C D ülkeleri de dahil araştırmaya katılan tüm ülkeler arasında puanını en fazla artıran ülke olduk. Aynı rapora göre sekizinci sınıf düzeyinde O E C D üyesi ülkeler içinde puanını en fazla artıran birinci ülke olan Türkiye, kırk dört ülke arasında matematikte on üçüncü, fen bilimlerinde ise yedinci sıraya yerleşti. Tüm alanlarda ve tüm sınıf düzeylerinde bugüne kadarki en yüksek başarı sırasını elde etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimizin göğsünü kabartan bu başarılı tablodan dolayı öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi tebrik ediyor. Başarıları inşallah daim olsun diyorum. Bu başarılar aynı zamanda eğitim politikamızın ve çalışma yöntemlerimizin ne kadar isabetli olduğunu da açık bir şekilde gösteriyor. Bildiğiniz üzere son dönemde eğitim felsefemizde adeta bir paradigma revizyonuna giderek Türkiye Yüzyılı Maarif modelini geliştirdik. Esaslı bir dönüşümü ihtiva eden bu modeli çağın ihtiyaçları ve bilimsel gelişmeler doğrultusunda yenilikçi ve derinlikli bir anlayışla şekillendirdik. Merhum Nurettin Topçu bir yazısında şöyle diyordu. Alem üç şeyin mecmuundan ibarettir. Varlık, düşünce ve hareket. Bunların hepsini kendinde toplayan insan üç şeyin peşinde olmak için yaratılmıştır. Hakikatin, hayrın ve güzelliğin. Biz de yeni öğretim programımızla bir yandan öğrencilerimizi akademik olarak en donanımlı şekilde hayata hazırlarken diğer yandan da okuyan, düşünen, sorgulayan, bununla birlikte hakkın, hakikatin ve güzelliğin peşinde olan nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz. Tüm kesimlerle istişare içinde bilimsel ve pedagojik ilkeleri esas alacak şekilde hazırladığımız bu modeli ilkokul birinci sınıf, ortaokul beşinci sınıf, orta öğretim hazırlık ve dokuzuncu sınıf düzeylerinde uygulamaya başladık. Mesleğini özveriyle yapan idealist öğretmenlerimizin de desteğiyle inşallah bilgili, karakterli ve şuurlu bir gençliği yarınların Türkiye'sine kazandırmış olacağız. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken yeni eğitim öğretim külliyemizin bir kez daha başta sizler, aileleriniz, öğretmenlerimiz olmak üzere hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Bu muhteşem eserin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen eski bakanımız ve Ordu milletvekilimiz Mahmut Özer'i, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'i, yüklenici firmalarımızı ve hayırseverlerimizi, T M S F'yi, işçisinden mühendisine tüm emek sahiplerini tekrar tebrik ediyorum. Tüm öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, velilerimizin hayırlı ve bereketli bir eğitim öğretim yılı geçirmelerini diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.